Kızdın mı?
Yo.
Ya son zamanlarda üzerime vazife olmayan işlere bulaşıyorum sürekli. Özür dilerim. Gerçekten.
Özür dilenecek bir şey yok. Ayrıca beni korumaya çalıştığın için teşekkür ederim.
Ben kafede bana kızdığını sanmıştım.
Ben sadece kafede rezillik çıkmasını istedim. Ama bunu başlatan da sen değilsin. Sen gelmesen kim bilir nereye varacaktı olay.
Eve gitmeyecek misin?
Hayır. Ev arkadaşlarımdan biri Kaan'ın kuzeni. Ve bu kadar ısrarcı olduğuna göre eve de gelir.
E ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Muzaffer Albay eğer izin verirse misafirhanede kalırım herhalde.
Verir ya, niye vermesin?
Sivil memurlara pek izin vermiyorlar.
Ha. Aslında bir yer var.
Ne yeri?
Dedemin evi var. Boş. İki oda bir salon, bahçe, sobalı ama idare edersin artık. Yeşilköy'de.
Yeşilköy mü? Ferit, orada evler çok pahalı.
Bak ya, zaten dedem kiraya vermiyor orayı. Boş duruyor, <laughs> kiracılarla başı derde girmesin diye. Boş ev. Olur mu? Ne dersin?
Bir şey yapmak zorunda değilsin. Senin suçun değildi.
Suç... Ne alakası var canım? Sana ev bulmaya çalışıyorum. <laughs> Fena mı işte? Gerçi bu saatte olmaz ama yarın arar konuşurum dedemle, tamam?
Tamam.
Burada mı kalacaksın?
Nöbetçi subay kim?
Kerim hasta hemen. Söylerim ben ona.
Sağ ol. Ferit.
Hı.
Teşekkür ederim.
Hı. Bir bakalım ne oldu?
Ödümü kopardın Ferit.
Dedem okey dedi. Kira falan da istemiyormuş. Eğer çok ısrar ederse bir şeyler versin dedi. Nasıl?
Hadi canım. Sahi mi söylüyorsun?
Vallahi. Yalnız avantamı isterim, baştan söyleyeyim. Hafta sonları sendeyim, akşama kadar da şamata yaparız.
Yaparsın tabii. Bakıyorum Melek hemşireye özel ilgimiz var.
Yok yok komutanım. Geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol da ben sorunca niye kiralık ev bilmiyorsun?
Ha, yo yani acil bir durum. Zaten Melek Hemşire'nin... İyice dolandım komutanım. Özür dilerim.
Neyse tamam, üzme kendini. Melek anlattı bana her şeyi. İlk bakışta hiç adama benzemiyorsun sen. Yani kadınların kalbini kıran adamlara benziyorsun. Ama seni sevmeye başladım Ferit Efendi.
Sağ olun komutanım.
Ev iki oda bir salonmuş. Bir odası bana yeter. Eğer istersen.
Böylesi biraz emrivaki gibi olur. Bu teklifi ben yapamam.
Komutanım dedem aslında sizi çok sevdiğini söylemişti. Yani buna itiraz edeceğini sanmıyorum. Etmez.
Hafta sonu şamata yapamayacaksın ama.
Canınız sağ olsun komutanım.
Sakın benden ayrıcalıklı muamele bekleme postacı, oyarım.
Oyarsınız komutanım.
Neyse, önce biz bir kız kıza konuşalım da sonra dedeni arayıp şu kira meselesini hallederiz. Öyle ödesinler bir şey demekle olmaz. Değil mi Melek?
Tabii canım, ben de kabul etmem öyle bir şey zaten.
Biz kız kıza konuşalım demiştim en son.
Ha tabii. Ben çıkayım komutanım.
Ne? 3 defa yemeklerden sonra.